Size kesir problemleri konu özeti ve soru çözümü yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi konu özeti olarak şu şekilde bir bilgim var. İlk önce sayı sonra kesir gelirse, bakın bunların ismi şöyle, parçadan bütüne, bütünden parçaya gibi değişiyor. Hani onları kutu çizerek işte parçasını biliyoruz, bütününü bulabiliriz vesaire diye anlatmaktan ziyade kısa ve öz bir şekilde anlatmayı tercih edeceğim. İlk önce sayımız sonra kesrimiz varsa sayıyı paydaya bölüp çıkan sonucu payıyla çarpıyoruz. Örneğin 12 sayısının 2 bölü 3'ünü hesaplarken paydamız 3 olduğu için 12'yi 3'e bölüyoruz, çıkan sonucu 2 ile çarpıyoruz. Ama ilk önce kesir sonra sayı gelirse, yani 2 bölü 3'ü 12 olan aynı sayıları seçtim bilerek aradaki farkı daha iyi anlayın diye karşılaştırma yaparak öğrenmek en iyi öğrenme yöntemlerinden bir tanesidir. O yüzden 2 bölü 3'ü 12 dediyse paya bölüyorum, 12'yi 2'ye bölüyorum, çıkan sonucu payda ile çarpıyorum. Sağlaması ise şöyle. Eğer bulduğum sayının yani 18'in 2 bölü 3'ünü yukarıdaki durumuma giriyor çünkü. İlk önce sayımızı biliyoruz. İlk önce sayı sonra kesir geliyorsa da paydaya bölüp payıyla çarpacağımız için 18'in 2 bölü 3'ünü hesapladığımız zaman 12 çıkıyorsa doğru yapmışızdır. O yüzden de doğru yapıp yapmadığımızı anlayabiliyoruz. Soru çözmeye devam edebiliriz şimdi. Şimdi 177 sayısının 1 bölü 3'ünü soruyor. İlk önce sayı sonra kesir geldiği için ne yapıyorum? Paydaya bölüyorum. Çıkan sonucu payla çarpacağım. 1 ile de çarpmaya zaten gerek kalmayacak. Direkt 177'yi 3'e böldüğüm zaman 59 çıkacağı için cevabımız bitmiştir. Şimdi 2 bölü 7'si 50 olan sayıyı soruyor. Şimdi ilk önce kesir gelmiş değil mi? O zaman paya böleceğim. 50'yi 2'ye böldüğüm zaman 25 çıkar. Çıkan sonucu payda ile çarpıyorum. 25'i 7 ile çarptığım zaman da 175 yapar ve biter. 100 sayısının 3 bölü 4'ünün 2 bölü 5'i kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruyu yapmanın iki farklı yolu var. Bir tanesi şuydu. Geçen derslerimizde anlatmıştık. In, ın kelimeleri geliyorsa bu iki kesiri çarpıyorduk. Şimdi birinci ve kısa yolumuz budur gençler. 3 bölü 4 ile 2 bölü 5'i çarpacağım. Şimdi sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Var. Sadeleştirme yaparak yapalım. Şunlar 2'ye bölünür. 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Yani çıkan sonucumuz ne oldu? Payları çarptım 3, paydaları çarptım 10. Aslında bize 100 sayısının 3 bölü 10'unu soruyormuş yani. Bu da ikinci sayı geldiği için paydaya bölüyorum. Çıkan sonucu pay ile çarpıyorum. Cevabımız 30 oluyor. Hocam uzun yöntem neydi dersen 100'ün 3 bölü 4'ünü hesaplarız. Hatta sizin için kısaca hemen şurada hesaplayayım. 100'ü 4'e böldüm 25. Çıkan sonucu 3 ile çarparım 75. Artık buraya kadar yaptım ya. Bu sefer 75'in 2 bölü 5'ini hesaplayacağım. Yani 75'e 5'e böleceğim. O da 15 yapar. Çıkan sonucu pay ile çarptığım zaman da 30 yapar. Yine ikinci yolumuzdan da doğru cevabı bulabiliriz. İstediğimiz yöntemden yapabilirsiniz.
Şimdi 7 bölü 8'in yarısı 21 olan sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi 7 bölü 8'i bilmiyorum. Zaten sayıyı bilmiyorum. Bak parçayla başlamış. 7 bölü 8'lik bir parçadan bahsediyor. Onun yarısını bulduğumuz zaman 21 yapıyor. Yani aslında soruyu çözerken tersten gideceğiz. Böyle gideceğiz. O sayının yarısını aldığım zaman 21 ise yarısını almadan önce neydi diye bakarız. 21'i 2 ile çarparım 42. Hocam ne demek istiyor? Yani 7 bölü 8'i 42 eden sayı kaçtır diye soruyor. İlk önce kesrimiz geldiğine göre payıyla bölüp çıkan sonucu paydayla çarpacağım. 42'yi 7'ye böldüğüm zaman 6 çıkar. Çıkan sonucu paydayla çarptığım zaman da 48. Umarım anlamışsındır. Devam ediyorum. 17 bölü 18'e 51 olan sayının 4 bölü 9'u kaçtır diye soruyor. İki parçadan oluşuyor soru. Yani ilk önce hangisini yapacağız hocam dersen şöyle burasını hesaplayacağız. Yani 17 bölü 18'i 21 olan sayının ne olduğunu bulacağız. Daha sonrasında da o sayının 4 bölü 9'unu hesaplayacağız. İki tane aşamadan oluşuyor. Şimdi ilk önce kesir sonra sayı geldiğine göre 51'i paya yani 17'ye böleceğim. Çıkan sonucum 3. Çıkan sonucu 18 yani payda ile çarpacağım 54 yapar. Şimdi 54 sayısını buldum. Morlu kısmın cevabını buldum 54. Şimdi 54'ün 4 bölü 9'unu soruyor. İlk önce sayı gelmiş oluyor. İlk önce sayı sonra kesir geldiği zaman da paydayı bölüyordum. Çıkan sonucu payıyla çarpıyordum. Yani 54'ü 9'a böleceğim. 6 çıkar. Çıkan sonucu payıyla çarparsam da 24 yapar. Devam edeyim. Bir sayının 1 bölü 4'ü ile 4 bölü 7'sinin toplamı 46 olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şimdi ı, ın, in kelimeleri var hocam. Geçenki sorumuzdaki gibi çarpacağız mı dersen hayır. Neden dersen ikisi arasındaki karşılaştırmaya bakalım. En iyi öğrenme yöntemlerinden bir tanesi neydi? Karşılaştırma. Aradaki farkları anlamaktır. Şimdi hemen 3. soruma geri dönüyorum. 3 bölü 4'ünün 2 bölü 5'i diyor. Yani hemen kesirler iç içe geldiği için biz bunları çarpabiliyorduk. Ününün, ininin kelimeleri geldikten sonra. Biz burada bakıyorum. Gene bak 1 bölü 4'ü ile 4 bölü 7'si ünü gelmiş ama sonra devamında ne diyor? Toplamı diyor. Yani o soru tarzından farklı. Nasıl yapıyoruz hocam dersen şöyle hemen bir not hatırlatmak istiyorum. Örneğin bir sayı var x. Bu x sayısının 1 bölü 4'ü derse biz onu hemen yani sayıyla hangi sayı diyorsa onun payını yapıştırıyorduk. Aslında bu x bölü 4'tür gençler. Yani x'in 1 bölü 4'ü demek bilinmeyen bir, yani bir sayının 1 bölü 4'ü derse o bilinmeyen hemen payına geliyor aslında. Direkt yapıştır x'i, yapıştır paya x'i diye hemen tekerleme ve eğlenceli moduna döndürebiliriz. Yapıştırıyoruz paya x'imizi. Yani yapıştıralım x'imize. X bölü 4 yaptı gençler. Burası da 4x bölü 7 yaptı. Hocam nasıl çözeceğiz geri kalanı? Şöyle hatta 46'yı da eşleyeyim.
İlk önce hangi işlemde olduğumuza dikkat ediyoruz gençler. Bir şeyi çok iyi biliyorsunuz ya, hep onu yapıyorsunuz. Ben de karşılaştırma yaparak anlatmayı çok severim. Şimdi ben hangi işlemdeyim, ne yapmaya çalışıyorum? Kesirlerdeyiz, kesirlerde toplama yapıyoruz. Kesirlerde toplama yapmanın kuralı neydi? Hatta çıkarma dahil. Kesirlerde toplama çıkarma yapmanın kuralı paydaların aynı olması gerekiyor. Paydalarımız aynı olmadığı için paydalarımızı aynı yapmaya çalışarak devam ederiz. Yani bu 7x artı 4 kere 4 16 olduğu için 16x bölü 28 eşittir 46 yapar gençler. Ortak payda da yapıyorum çünkü yazabilirim. Hem de yer kazanırım hem de zaman kazanırım. Paydaları 28'e eşitlemekti zaten amacım. Eşitlediğim için ortak payda da yazdım. Toparladığım zaman 23x bölü 28 eşittir 46 yapar. Bundan sonra içler dışlar çarpımı yaptığımızı söylemiştik. 23x eşittir 46 çarpı 28. İçler dışlar çarpımı neydi hocam demiyorsunuzdur umarım. Şununla şunu dıkşınıyoruz. Bununla da bunu dıkşınıyoruz. Şimdi bu çarpmayı bilerek uzun uzun çarpmadım. Neden hocam dersen sadeleştirme yaparak anlatmak istiyorum. Şimdi bu ve bu, pardon yanlış yaptım. Şu ve şu tam bunun iki katı. Yani 23'ü 23'e bölüyorum 1, 46'yı 23'e bölüyorum 2. Devam ediyorum. X eşittir 28'i 2'ye çarptığım zaman 56 yapar. Yani bu sayı kaçtır diyor. 56'mızı bulmuş olduk. Bu sayı 56 sayısıymış. Devam ediyorum. Bir kesin değeri 3 bölü 5'tir. Şimdi hemen bir kesin değeri 3 bölü 4'tür diyen sorularda direkt yanlarına x yapıştırabiliriz. Neden hocam? Şimdi bir sayının kesri 3 bölü 5'miş ya, aslında sadeleştirme yaparak en son en sade halini yazmış. Yani bu sayının payını ve paydası da x gibi herhangi bir sayıyla bölmüş. Bölmenin tersi nedir? Çarpmaktır. Direkt x'lerini yapıştırabiliriz. Yani 3x bölü 5x kesrinden bahsediyoruz. Bu kesrin payından 2 çıkartılır. Paydasına da 3 eklenirse kesrin değeri 1 bölü 2 oluyormuş. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz içler dışlar çarpımını. Bunları gördükten sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Ben birli olanları yapmakla başlıyorum. Daha kolay oluyor. Bir sayıyı 1 ile çarpmak zaten etkilemeyeceği için hemen bu tarafımız ne oluyor yine? 5x artı 3 yapmış oluyor. 5x artı 3 eşittir. 2 ile hepsini çarparak devam ediyorum bakın. 3 ile 2'yi çarptım 6. X'imi yapıştırdım. Önündeki eksimi koydum. 2 ile de 2'yi çarptım 4. Bayramda küçükten büyükleri ziyaret eder kuralından hemen eğlenceli moddan bunları anlatmıştık zaten. X'in katsayılarını eksi yapmamaya çalıştığımız için ilk önce x'leri göndermeye başlarsak daha kolay oluyordu. 6x burada duruyor. Küçük x burada olduğu için bu ziyarete gidecek. İşaretin zıttıyla gitti 5x. Bu 3 buradaydı. Eksi 4 de diğer tarafa artı 4 diye gitti. Yapıştırdım. Topladım 7. Burada çıkardım x. X eşittir 7. Bize de başlangıçtaki kesrin paydasını soruyor. Başlangıçtaki kesrimiz de neydi? 5x'ti. 5x eşittir 7, artık 7'yi yerine yazacağım. Çarpımından 35 yapar. Hemen devam ediyoruz. Deniz parasının 3 bölü 5'i ile tanesi 4 TL kalemlerden 6 tane alıyor.
Buna göre Deniz'in başlangıçta kaç TL'si vardır diye soruyor. Şimdi 4 TL'lik kalemlerden 6 tane alabildiğine göre ne kadar harcama yaptığını bularak başlayalım. 4 ile 6'yı çarptığım zaman 24 yapıyor. Yani 3 bölü 5'inin 24 yaptığını söyleyeyim hiç çaktırmadan. Şimdi o zaman kesir geldiğine göre ilk önce paya bölüyorum. Çıkan sonucu payda ile çarpıyorum. Yani ilk baştaki parası 40 liraymış. 40 TL bulduk. Bir okuldaki öğrencilerin 4 bölü 7'si kız, kalanlar erkekmiş. Bu okulda 64 tane kız öğrenci olduğuna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi zaten bana başlangıçtaki kız sayısını ne yapıyordu? Kesirli olarak veriyordu. 4 bölü 7'sinin kız olduğunu söylüyor. Bu 4 bölü 7'sinin aynı zamanda 64 tane kıza eşit olduğunu söylüyor. Yani biliyoruz. Okul mevcudunun tamamını bulmak için bakın 4 bölü 7'si 64 ise tamamını bulmak için ilk önce kesir geldiğine göre paya bölüyorum. Çıkan sonucu payda ile çarpıyorum. 42, 112. Tamam. Yani tüm öğrenci mevcudum 112'ymiş. Hocam erkekleri nasıl bulacağız? Direkt çıkartalım. Normalde kesirli de yapabiliyorduk ama hiç gerek yok. 112'den 64'ü çıkardığım zaman 48 yapar. Bu kadar. Devam ediyorum. Efe 300 TL'sini önce 2 bölü 3'ünü daha sonra kalan parasını 3 bölü 4'ünü harcıyor. Buna göre Efe'nin son durumunda kaç TL'si kalmış? Bakın başlangıçtaki durumu biliyoruz. Parayı biliyoruz. Bunlar çok tatlı ve çok kolay sorular. Hemen devam edelim. 300'ün 2 bölü 3'ünü hesaplayalım. Yani 300'ü paydaya bölüyorum. Çıkan sonucu payıyla çarpıyorum. Yani 100 ile de 2'yi çarptığım zaman 200 lirasını harcamış. Daha sonra kalan parası diyor. 300 TL'si vardı. 200 TL'sini harcadığına göre 100 lirası kaldı. 100 liranın 3 bölü 4'ünü harcıyormuş tekrardan. 100'ü 4'e bölüyorum. Çıkan sonucu payıyla çarpıyorum. 75 TL daha harcamış. Bakın 200 lira harcamıştı. 75 lira da harcadı. Toplam 275 lira harcadı. 300'den 275 lirayı çıkardığım zaman 25 lirası kalıyor. Bu kadar. Devam edelim. Ayşe parasının 4 bölü 9'u ile alışveriş yapmış. Sonra kalan parasının 1 bölü 4'ünü kuaförde harcamış. Geriye de 150 TL parası kalmış. Harcamış, gitmiş, alışverişler yapılmış. <laughs> Şimdi ilk başta notumuz vardı ya, paydalarla orantılı olacak şekilde tamamını seçecek şekilde bir cebirsel ifade seçelim diye. Burada da paydalarımıza baktığımız zaman biri 9, diğeri de 4. O zaman Ayşe'nin parasına 4 ve 9'un katı olacak şekilde 36x seçelim. Şimdi ilk önce 4 bölü 9'u demiş. Hemen hesaplayalım. 36x'in 4 bölü 9'unu hesapladığımız zaman 36x'i 9'a bölerim. Çıkan sonucu Pay ile çarparım 16x. 16x'ini gitmiş alışveriş yapmış, alışverişte harcamış. Kalan parası diyor. O zaman bakın bunu yapmanın bir yolu daha var aslında. Matematikte birden fazla yöntem vardır. 4 bölü 9'dan alışveriş yaptığına göre kalan parası tamamından yani 9 bölü 9'dan çıkartılarak bulunur. O da 5 bölü 9'udur. Hocam onu not olarak verelim. Kesir bilgisinden bir ekstra daha bilgi verelim. Kesirlerde bir şeyin tamamı bir tamdır. Şimdi bir tamda paydalardan, sorulardaki paydalardan yola çıkarak, şimdi burada paydamız 9 olduğu için 9 seçerim. 9 bölü 9 seçip sonra 4 bölü 9'dan çıkartarak geri kalan kısmını bulurum. Bu da bir notumuz. Daha sonra bir daha burada çıkarma yapmak yerine 36x'in 5 bölü 9'unu hesaplayıp daha sonra da 1 bölü 4'ü dediği için 1 bölü 4'ünü direkt hesaplayabilirsiniz. O da bir yöntemdir. Ama ben başladığım yöntemden devam ediyorum. Şimdi 16x'imizi de bulduk. Bu alışverişe harcanmış. 36x lirası vardı. 16x lirasını harcadığına göre 20x lirası kaldı. Şimdi kalan parasında yani 20x'in de 1 bölü 4'ünü kuaförde harcamış. Yani 20x'i 4'e bölüyorum. O da 5x yapar. Bunu da kuaförde harcamış. Geriye diyor. Bakın en son 20x lirası kalmıştı. 5x daha harcadı. 15x kaldı. Şimdi 15x kalan parası bunun aynı zamanda 150 TL eşit olduğunu söylüyor. Yani soru bitmiştir aslında. 15x eşittir 150 ise her tarafı 15'e böldüğüm zaman x eşittir 10'dur. Bize de başlangıçtaki parasını sorduğu için 36x'ti başlangıçtaki paramız. 36 ile de 10'u çarparsak 360 lira yapar. Umarım anlamışsındır. Diğer yöntemle de bir tane başka bir soru çözeyim o zaman. Hem de notumu vermiş oldum. Kesir bilgisiyle alakalı notumu vermiş oldum. Böyle tane tane yapınca daha iyi anlaşıldığını söylüyor. Hocam ilk önce 4 bölü 9'un 5 bölü 9'unu bulacağımızı biz düşünemiyoruz vesaire sorunları da kalkıyor. Adım adım gördüğünüz kadarıyla da yapabilirsiniz. Her türlü çıkıyor. Matematiğin böyle bir güzelliği var. Ben de çok seviyorum. Ali maaşının 2 bölü 3'ü markete, kalanının 3 bölü 4'ünü ev kirasına kalanın, 1 bölü 3'ünü faturalara kalanın, bilmem nesini şuraya falan filan okurken yoruldum. Hemen başlayalım bakın zaman kazanmak için. Paydalarla orantılı olacak şekilde geçen sorumuzda da öyle çözmüştük ya, yine aynı şekilde yapıyoruz. Yani hem 3'ün hem 4'ün hem 3'ün hem 4'ün. Hocam hem 3'ten 4'ten 2 tane var falan diyorsak sakın tuzağa düşmeyin. 12x almayın tamamını. 12 çarpı 12'den maaşını 144x alıyoruz. Net sonuçlar, tam sonuçlar bulmak için yani kesirlerle uğraşmamamız için böyle bir yöntem tavsiye ediyorum. Şimdi siz de benimle birlikte umarım yapıyorsunuzdur. <laughs> Hem daha iyi öğrenirsiniz. Hemen hesaplayalım. 144x'in 2 bölü 3'ünü hesaplayacağız. O yüzden paydaya böleceğim. Paydaya bölersem 48x yapar. <clears throat> Şimdi 48x'in de 2 ile çarpımından 96x yapar. Bu markete gitti. Tamam, devam edelim. Hatta rengimi de değiştireyim. Şimdi kalanının diyor. Şimdi 144x TL'si vardı. 96x'ini harcadığına göre geriye ne kadar kaldı? Hemen hesaplayalım. Şöyle yapalım. 96, 4 lira dahası 100 alırdı. O zaman 44'ün üzerine 4 eklediğim zaman da 48x kalmış olur. Bu şekilde yapabiliriz. Sonra kalanının 3 bölü 4'ünü ev kirasını hesaplamış. 48x'i kalmıştı. Bunun 3 bölü 4'ünü hesaplayacağız. Yani 48x'i 4'e böleceğim. 12x çıkan sonucu, yani 12x'i 3 ile çarpacağım. 36x. Bu neymiş? Ev kirası. Hemen yine rengimi değiştireyim aşama aşama. Daha iyi olabilir. Sonra kalanının diyor. Şimdi ne yaptı? En son 48x kalmıştı. 48x'in de 36x'ini yeniden harcadı. 12x kaldı. Bu 12x'in de 1 bölü 3'ünü faturalara harcamış. 12x'in 1 bölü 3'ü de paydaya bölmektir. Böldüğüm zaman 4x yapar. Bu fatura. Hemen altına notladım. Sonra kalanının diyor. Hemen yine kalemimin rengini değiştirdim. En son kaç lirası kalmıştı? 12x kalmıştı. 12x'in de 4x'ini faturalara harcadı. 8x kaldı. Sonra da bunun da 1 bölü 4'ünü oğluna vermiş. 8x'in 1 bölü 4'ü de paydaya bölmektir. Böldüm, 2x'ini de oğluna verdi. Sonra geriye diyor. Şimdi en son 8x kalmıştı. 2x'ini daha harcadı. 6x kaldı. Bu şimdi bu 6x neye eşitmiş gençler? 300 lira eşitmiş. 6x eşittir 300 ise x'i bulmak için şu 3'ümle düzeltelim. 50 yapar. X'imiz 50'ymiş. Yerine koyacağız. Başlangıçtaki parasını sormuyormuş. Ev kirasını soruyormuş. Ev kirası neredeydi gençler? Şuradaydı. 36x'in olduğu yerdeydi. 36x'i soruyor. O da 36 ile 50'nin çarpımından 1400 yanlış çarptık. 1800 yapar. İsterseniz siz de çarpabilirsiniz. 30, 3 elde 15, 3 elde 18. Devam edelim. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Tane tane elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Şimdi bir havuzun 3 bölü 7'si boştur. Havuzdan 40 litre liralara alıştık. <laughs> Litre su alınınca havuzun 1 bölü 2'si boş kalıyor. Buna göre havuzun tamamı kaç litre su ile dolar diye soruyor. Yine paydalarla orantı olacak şekilde bir tam, yani havuzun tamamını seçeceğiz. Hem de 7 ve 2 ile orantılı olacak şekilde tamamını 14x seçelim. 14x tamamı olsun.
3 bölü 7'si boşmuş. Hemen onu da hesaplayalım. 14x'in 3 bölü 7'si paydaya bölmektir. İlk önce 7'ye. Çıkan sonucu pay ile çarptığım zaman 6x yapar. 6x'i boşmuş. Havuzdan 40 litre su alınınca havuzun 1 bölü 2'si boş kalıyormuş. Şimdi tamamı 14x'e, 6x'i boş olduğuna göre 8x'i dolu. Şimdi 8x dolu olan kısmından 40 litre su alınınca havuzun 1 bölü 2'si boş kalıyormuş. Şimdi gençler 14x'ti tamamı. 1 bölü 2 demek paydaya bölmektir. Yani 2'ye böldüm. 7x'i boş kalıyormuş. O zaman yarısı boşsa yarısı da doludur. Yani bu ifade 7x eşitmiş. Gönderelim. Bunu bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım. 8x'ten 7x çıkardım. Eksi 40 da diğer tarafa artı 40 diye gitti. Çıkardım x. X eşittir 40'mış. Bize de tamamını soruyor. Tamamı 14x'ti. Yerine yazalım. 14 çarpı 40'tan bakın 4 kere 4 16 bir elde 4 kere 1 4 bir elden 5. Yani 560 yapmış oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Devam edelim. Bir kamyonun benzin deposunun 1 bölü 5'i doludur. Depoya 55 litre daha benzin ilave edildiğinde deponun 3 bölü 4'ü dolduğuna göre bu depoya, bu kamyon deposu kaç litre benzin alır diye soruyor. Ne zor okudum. <laughs> Yani. Evet, hemen yapmaya başlayalım. Yine paydalarla orantılı olacak şekilde tamam seçelim. <clears throat> Yani 5 ve 4'ün katı olacak şekilde 20x tamamı olsun diye başlayalım. 1 bölü 5'i doluymuş. Yani 1 bölü 5'ini hesaplamak paydaya bölmektir. 5'i böldüğüm zaman 4x'i dolu. Şimdi depoya 55 litre benzin daha ilave edildiğinde 3 bölü 4'ü dolmuş. Şimdi 4x'i zaten doluydu. 55 litre daha eklendiği zaman deponun 3 bölü 4'ü dolu oluyormuş. Yani onu da hesaplayalım. 20x'i tamamı. 20x'in 3 bölü 4'ünü hesaplayacağım. Paydaya bölmektir. 20x'i 4'e böldüğüm zaman 5x yapar. Çıkan sonucu pay ile çarpmaktır. O da 15x'e eşitmiş. Bu sonuç 15x'e eşit olduğunu söylüyor. X'leri bir yere toparladığımıza göre 15x'ten 4x'i çıkaracağım. Burada da 55 duruyor zaten. 55'i aşağı indirdim. Çıkarmanın sonucu 11x yaptı. Her iki tarafı da 11'e böldüğümüz zaman x eşittir 5 yapar. Deponun tamamını soruyor. Tamamı 20x'ti. Yerine yazalım gençler. 20 çarpı 5'ten 100 yaptı. Bu kadar. Hemen devam edelim. Mehmet elindeki cevizleri 5 arkadaşına paylaştırıyor. Birinci arkadaşının tüm cevizlerin 1 bölü 4'ü, geriye kalanı 4 arkadaşına da kalan cevizleri eşit şekilde paylaştırıyor. Buna göre birinci arkadaş diğerlerinden her birinden kaç kat daha fazla ceviz aldığını soruyor. Şimdi hocam x'e yani tamamına kaç x diyeceğim dersek şimdi 1 bölü 4 geliyor. Bir de kalanı 4 arkadaşa bölmüş, onu 1 bölü 4 gibi düşünelim. Yani 4 çarpı 4'ten tamamını 16x seçelim. 16x tamamı olsun. Şimdi 5 arkadaşını paylaştırıyor.
Yapalım. 16x'in 1 bölü 4'ünü hesaplayacağız. O da paydaya bölmekte. 4x'ini verdi. Birinci arkadaş. Birinci diyelim. Sonra kalanını dediğine göre 16x'te 4x'imi çıkardığıma göre 12x kaldı. Bunu da arkadaşlarını 4 arkadaşına eşit bölmüş. Yani 12x'i 4'e bölüyorum ki her birine kaçar ceviz kaldığını bulayım diye. 3x ceviz kalmış. Her birine 3x, 3x, 3x. Yani oran soruyor. Birine 4x vermişti. Diğerine 3x vermişti. X'ler birbirini götürdüğüne göre 4 bölü 3 kalmış oluyor. Yani oran olarak. Evet, devam edelim. Atilla gideceği yolun 2 bölü 5'ini arabayla 1 bölü 3'ünü koşarak alıyor. Sonra 300 metre daha yürüyünce yolun 4 bölü 5'ini almış oluyor. Buna göre yolun tamamı kaç kilometredir? İlk önce metreden sonuç bulacağız. Sonra onu kilometreye çevirmeyi unutmayalım. Şimdi yine paydalarla şey yaparsak 300 metre daha yürüyünce yolun 3 bölü 5'ini 4 bölü 5'ini almış oluyor. Şimdi yolun tamamını 3 ve 5'in katı olacak şekilde 15x seçmeye ne dersiniz? Hemen başlayalım. 15x tamamı olsun. Hocam burada bir 5 daha var. Niye 75 seçmedin? Çünkü zaten o yolun yol bu paydadaki 5'e bölüneceği için bir daha gerek kalmadı. Geçenki mesela paylaştırma sorusunda eğer ben sadece 4x alsaydım kesirlilerle uğraşmak zorunda kalacaktım. Çünkü 1 bölü 4'ünü hesapladığım zaman x kalıyordu. 4x'ten 3x'i çıkartırsam 4x'ten x'i çıkartırsam 3x kalır. 3x'i 4'e bölmek zor olacağı için bir daha 4 çarpı 4'ten 16 aldım. Burada öyle bir derdimiz yok. Şimdi başlayalım. 15x'in 2 bölü 5'ini hesaplayacağız. 15x'i yani paydaya böleceğim. O da 3x yapar. Çıkan sonucu pay ile çarpacağım 6x. Yani bu arabayla gidilen miktar. Sonra 1 bölü 3'ünü koşarak gidiyor. Onu da hesaplayalım. Bakın bu araba kısmı. Yani paydaya böleceğim direkt. Böldüm 5x. Bu koşarak alıyor. Sonra 300 metre daha yürüyünce şimdi bakın 6x arabayla gitti. 5x koşarak gitti. 300 daha gitti. Sonra yürüyünce yolun 4 bölü 5'ini aldığını fark ediyoruz. Şimdi 4 bölü 5'ini hesaplayalım. 15x'i 5'e böldüğüm zaman 3x yapar. 3x'i de payıyla çarparsam 12x. Yani bunun tamamı 12x'e eşit olduğunu kendisi söylemiş. Değil mi? Anlaşılmayan bir şey var mı? Buraya toparladım 11x. 11x artı 300 eşittir 12x. Toparlayalım. Bunu da bu tarafa attım. 12x eksi 11x. Bu zaten bu tarafta duruyor 300 diye. 300'ü aşağı indirdim. Bu çıkarmanın sonucu x kalır. X eşittir 300'müş. Yolun tamamını soruyor. Tamamı 15x'i gençler. Hemen yerine yazalım. 15 çarpı 300. Onunla çarpalım. 45 yanına 2 sıfır ekledim. Bu metre. Şimdi 1 kilometre 1000 metredir. O yüzden bunu 3 tane kayacağım. 2 tane sıfırına gitti. Bir tane kaydığım zaman da 4500 metre 4,5 kilometre yapar. Bu kadar. Hemen devam edelim.
Kütüphanedeki kitapların 5/8'i matematik kitabıdır. Kütüphane 22 matematik kitabı daha ilave edilince kitapların 7/11'i matematik kitabı oluyor. Son durumda kütüphaneye kaç kitap, son durumda kütüphanedeki kitap sayısı kaçtır diye soruyor. Yine paydalarla orantılı olacak şekilde tamamını seçeceğiz gençler. Hemen seçelim tamamını. Yani hem 8'in hem 11'in katı olacak şekilde tamamına 88x diyelim. Hemen notumu alayım. 88x tamamı diyelim. Şimdi ne kadarın matematik kitabı? İlk durumdaki matematik kitap sayısını bulalım. O da 8'i 8'e böleceğim. 88x'i 8'e böleceğim. O da 11x yapar. Çıkan sonucu pay ile çarptığım zaman da 55x mat kitabı. İlk durumdaki mat kitap sayısı. Şimdi ama burada kalmamış, 22 tane daha kitap ilave edilmiş. Şimdi güncel ikinci durumdaki kitap sayımız, yani matematik kitap sayımız 55x artı 22 yapar. Tamam, tane tane yazalım. Kitapların 7/11'i matematik kitabı oluyor. Tüm kitapların. Bakın, matematik kitap sayısı artıyorsa tüm matematik, yani tüm kitap sayımız da o 22 kitap ekleneceği için o 22 artış tüm kitap sayısında olması gerekmez mi? Yani tüm kitabımız son durumda 88x artı 22 oluyor. Şimdi tüm kitap sayısının 7/11'i ikinci durumda, yani eklenmiş haldeki şu ikinci durumdaki matematik kitap sayısına eşit olduğunu söylüyor. Bakın çok güzel. Bu 22'yi eğer tüm kitap sayısına eklemezsek işlemleri yanlış yaparız. Sonucumuz yanlış çıkar. Yani 88x artı 22'nin 7/11'i eşitmiş ikinci durumdaki matematik kitap sayısına. Yani 55x artı 22. Hemen hesaplayalım. Şimdi zaten bir hesap neydi? Bir sayının tamam geldiği zaman ilk önce sayı sonra kesir geldiği zaman paydaya bölüp payla çarpacağıma göre bu sayıyı, yani 88x artı 22'yi 11'e böleceğim. Allah'tan bu da tam bölünür. Böldüğümüz zaman 8x artı 2 yapar. Bunu da ne yapacağız? Pay ile çarpacağız gençler. Hemen çarpalım. 7 ile çarpmak pay, yani bu 7'yi kesirin içerisindeki hepsiyle dağıtmaktır. Dağılma özelliği yapacağız. 8 kere 7 56. 56x artı 7 kere 2 14 yapar. Yapmış oldu. Bu neye eşit oldu? Bakın 56x artı 14 eşittir 55x artı 22 eşit oldu.
Şimdi kesirlerin katsayılarına göre karşılaştırma yapalım. Hani hangisi hangisi ziyarete gidecek, büyükler küçükleri ziyaret eder kafasından. 55x diğer tarafa gitmek zorunda kaldı. 56x burada duruyor. 55x'i çıkarma olarak artı eksi işaretin zıttıyla gitti. 22 burada duruyor. Artı 14 işaretin zıttıyla diğer tarafa gitti. Çıkardım x kaldı, çıkardım 8 kaldı. X eşittir 8'miş. Son durumdaki kütüphanede kitap sayısını soruyor. Son durumda kitap sayımız 88x artı 22 idi. Şimdi 8'i yerine yazacağız. 88 çarpı 8 artı 22. Bu da 64. 64'ün 4'ü elde var 6. 64, 4 ekledim 70 yaptı. Artı 22'mi eklediğim zaman 726 yapar. Bu kadar. Umarım anlamışsındır. Kesirlerle ilgili hem konu özeti yapıp hem de bir test çözmek istedim. Yaş problemleriyle sizlere sorular çözmeye devam edeceğim. Takipte kalın.